Sabah saat sekizde iş yerine geldiğimde arabanın burada olmadığını fark ettim. Sonra içeriye girdim. Burada dört beş tane arabamız var. Anahtarların içeride tam olduğunu gördüm. Sonra kamera kayıtlarını incelediğimde saat yediyi on bir geçe ee, sanki adamda yedek anahtar varmış gibi arabayı çalıştırdı ve devam etti. Biz o arada kayıtlarla vesairelerle uğraşırken arkadan seramikçi e, komşumuzun bekçisi e, koşun yetişin akülerinizi çalıyorlar diye haber ettiğinde e, arka tarafta Veli Ağa Camii'nin Yan tarafına aracın park edilmiş vaziyette olduğunu gördük. Akülerin üzerinde olmadığını anladık. Yaklaşık bir saat on dakika, yani buradan yedi on geçe çıkıyor. sekizi yirmi geçe arka tarafta caminin yanına yanaşıyor. bir saat on dakika içerisinde artık ne yaptılar, ne ettiler bilmiyoruz ama arka tarafa yanaştırdıklarında normalde akünün etrafında kaynaklı muhafaza var. Çünkü burada çok kişinin canı yandı. Herkesin akülerini çalıyorlar. Ee, çalınmasına önlem olsun diyerekten biz bir kaynak muhafaza yaptırmıştık. O kaynaklar kesik vaziyette arka tarafa yanaşıyor. Ee, hiçbir zorlama olmaksızın da aküleri orada direkt çuvala koyup yürüyüp gidiyorlar.
Peki o bir saat on dakika içerisinde ne yapmış olabilirler? Acaba aracı çalıp mı vaz mı geçtiler yoksa?
Yani o da olabilir veyahut da ne bileyim bir kaynakçıya vesaire gidip belki o muhafazayı kestirmek için e, gitmiş olabilirler. Ne olduğunu tam olarak anlayabilme şansımız yok. Orada o kadar rahatlar ki sırt çantası var. Sırt çantasını yere koyuyor. Buradan giderken bir kişi ama oraya arabayı park ederken iki kişiler e, siyah tişörtünü çıkarıp beyaz tişörtü giymek suretiyle sırt çantasını takıp çuvalda eline alıp yürüyüp gidiyorlar. Aracın anahtarı bizde, içeride idi. Fakat ellerinde nasıl bir anahtar varsa artık bilemiyorum. Adam sanki yedek anahtarı varmış gibi girdi, arabayı çalıştırdı ve yürüdü. Hem kapıyı açıp hem aracı çalıştırıp yürüyüp gidiyor.